Azerbaycan'da Haydar Aliyev yılı kapsamında Türk girişimcilerin hizmet verdiği bir hastane yüz çocuğu ücretsiz muayene edecek. Arkadaşım Ol projesi kapsamında düzenlenen etkinlikle ülkede otizme karşı farkındalık oluşturulmak isteniyor.
iki bin yirmi üç yılı Azerbaycan'da milli lider Haydar Aliyev'in doğumunun yüzüncü yılı dolayısıyla Haydar Aliyev yılı ilan edildi. Bu kapsamda ülkede faaliyet gösteren özel bir hastane yüz çocuğu ücretsiz muayene edecek. Türkiye-Azerbaycan Dostluk, Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, Care Child Rehabilitasyon Merkezi, Kafkasya Kadınlar Derneği ve Karabağ F C girişimiyle düzenlenen etkinliğin sloganı ise Arkadaşım Ol.
Dostum ol, arkadaşım ol çağrışı ışığında bugün buradayız. Ee, ama Türkiye-Azərbaycan münasibəti dostluğun ötəsində kardeşliktir, bir millətdir, iki devlətdir söylediğim gibi. Herkese teşekkür ediyorum.
Etkinlik kapsamında Azerbaycanlı çocukların göz ve kalp muayeneleri de yapılacak.
Down sendromlu çocukları, otizmli çocukları e, da fotoğraf çektirip bir farkındalık kampanyası düzenledik. Onlar aslında bir şekilde de yüzlerce çocuğa tarama programı startımızın bir sembolü oluyorlar.
Hastane daha önce de toplumda sosyal hayatı desteklemek amacıyla birçok projeye imza attı. beş yüz kişiye kalp muayenesi, üç yüz kadına mamografi, yüz kişiye ücretsiz akciğer muayenesi yapıldı.